Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Proctolog suppozituvar nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Proctolog 10 suppozituvarlık ambalajlarda takdim edilir. Etken madde olarak Ruskogenin ve Trimebutin içerir. Anal yani makat bölgedeki hemoroid yani basurda, çatlak ve iltihaplı hastalıklarda ve ağrı, kaşıntı ve şişkinlik hissi gibi bulgularla seyreden anal bölgenin diğer hastalıklarında kullanılır. Proctolog suppozituvarı kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Proctolog'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer proctolog veya içerindeki herhangi bir maddeye karşı aşırı alerjiniz varsa kullanmayınız. Proctolog'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Proctolog'un kullanılması diğer anal hastalıkların tedavisine ara verilmesine gerektirmez. Tedavi kısa süreli olmalıdır. Tedavi sırasında bulgularınızda herhangi bir iyileşme görülmezse doktorunuza bilgi veriniz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Proctolog'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşmesine dair veri mevcut değildir. Proctolog suppozituvarın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Proctolog'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Proctolog kullanımı ile duyarlılık reaksiyonu meydana gelirse tedavi kesilmeli ve uygun tedavi uygulanmalıdır. Çok uzun süre kullanıldığında sistemik toksik tesirler görülebilir. Bilinmeyen yan etkileri uygulama bölgesinde hassasiyet, kızarıklık, kaşıntı, baş dönmesi, bayılma. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Proctolog suppozituvar nasıl kullanılır? Genel olarak günde bir veya iki kez makat bölgesine uygulanır. Uygulama yolu ve metodu ise proctolog makat bölgesine kullanım için uygundur. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda ve 18 yaş altı ergenlik dönemindeki gençlerde kullanım için yeterli veri mevcut değildir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılardaki kullanım için yeterli veri mevcut değildir. Proctolog'un saklanması, Proctolog'un çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.